Yeah, uh. Gözleri üstümde bilir herkes, ben gelince titreyir. Bas vurur içime ritim, kalbimi de deşer gecenin içini. Yükselir adımım, gölgeler önümde yerini bilir. Koşarım kendime doğru, savaşım bitmedi, yolum derin. Beni tanırsın, konuşmam boş söz. Hiç kafamın içi yangın, düşüncem hep geçiş. Düşen kalkamaz kolay, ben düştüm yükseldim. Her darbede güçlendim, yeter ki üstüme gelsin. Sokaklar anlattı bana kimin gerçek olduğunu. Dostum sandığım kaç kişi sattı ruhunu. Önümde engel varsa deler geçer flow'um. Adım adım büyürüm, yoktur durmak yoğunum. Sesim bas çarpar gibi duvara. Korku yok gözümde, alıştım acılara. Geldiğim yol uzun, hesap sorar adımlarım. Düşman görünce donar, bu ritim yakar kanını. Gözler üstümde bilir herkes, ben gelince titreyir. Bas vurur içime ritim, kalbimi de deşer gecenin içini. Yükselir her adımım, gölgeler önümde yerini bilir. Koşarım kendime doğru, savaşım bitmedi, yolum derin. Gece benim san, şehidinim fonum. Konuşuyor sokaklar adımı, bu benim sonum değil yolum. Flow'um zehir gibi akar damarına işler. Beni kıskanan çok ama içinden biri geçmez. Zirveye çıkışım net, adım adım çizdim planı. Yarım kalan işim yok, tamamlarım her zaman yarımı. Sana göre hayal bu, bana göre yaşam tarzı. Kaderimi yazarım ben, emedi kimse tarzımı. Gözler üstümde bilir herkes, ben gelince titreyir. Bas vurur içime ritim, kalbimi de deşer gecenin içini. Yükselir her adımım, gölgeler önümde yerini bilir. Koşarım kendime doğru, savaşım bitmedi, yolum derin.